Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunun sonunu sizlere göstereceğim. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben bir sürü oyunun sizlere sonunu göstereceğim. Roblox'ta ço- yani diğer oyunlar da olabilir. Şimdi ben başlıyorum. Siz bu oyunun sonunu merak etmiş olabilirsiniz. Ben de onun için direkt size göstereyim dedim. Biraz hızlı çıkacağım. Şu arkadaşlar şu alttaki şu paraşüt falan var ya, bir de şurada. Bunlar çok işe yaramıyorlar. Hatta benim geçen düşmeme sebep oldu. Çıkarken ben de bir kere merak etmiştim. Ama hiç çıkamadığım için ben de sizlerle birlikte çıkmak istedim yani. Biraz şey olmak lazım. Biraz hızlı yapmam lazım. Hızlı çok çok hızlı çıkmıyor ama biraz gıcık oldum buna. Bu oyunun amacı ne ama ben onu anlamadım. Merdivene çıkıyorsam oyunun amacı bu herhalde sadece. Sonra arkadaşlar hani bir tane böyle şeyler olur ya, böyle halı, renk, rengarenk halı. İşte onu herkes demek istemiştir. Yani demek istemişsinizdir bence. Ben hep istemiştim de istemiştim. Burada da deneyebiliyorum. Onun için bunu bildiğim için ayrıca ben bir kere oyunu bitirdim. Onun için gördüğüm çok eğlenceli oldu. Onun için ben de sizlere de göstermek istiyorum. Siz de bu oyunu yükleyerek o şeyi yapabilirsiniz. Denemek iste- dene- deneyebilirsiniz. Sonra arkadaşlar yapacağım biliyor musun? Yapmış. Sonra şey yaptıktan sonra bir oyunu bitirdikten sonra aşağı atlayacağım. Sonra tekrar zaten halı şeyle çıkabilirim. Aşağı atlayacağım. Hiçbir şey de olmayacak. Ölmüyorum zaten. Ölünce en, en bir şeyden tekrar başlıyorum. Ben oyunu bitirdim. Sonra tekrar açtım bir gün sonra. Yani dün bitirdim oyunu. Ay, dündeki evvelsi gün. Bitirdim. Şimdi en baştan başlıyorum. Hiçbir şey olmamış, hiç olma, hiçbir şey olmamış şekilde. Onun için biraz şey, yani biraz kötü oldu benim için ama tekrardan oyunu bitirebilirim yani. Şimdi mora geçtim ama daha benim daha çok var. Bakayım bir. Arkadaşlar ben e, şey yapıp buraları geçip size göstereceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Benim sadece iki basamağım kaldı. İki basamak kaldı yani. Sonuna geldim ben. Şimdi size göstereceğim. Birazdan da şu aşağı atlayacağım ben. Ben şurada şunları biraz şey yapmak istiyorum. Biraz savaş yapalım istiyorum. Ay kendim öldüm. Nasıl bir şeyse artık. Neyse ben arkadaşlar size bunu gösterecektim. Bakın. Bakın şöyle uçuyorsun ya.
Ben şey bedava geliyor. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi şuradan aşağı atlayacağım tam ortasına.
It's raining tacos.
Şöyle direkt bakın. Oha. Nasıl yukarı çıkacağım? Ah. Burası ne? Oha burası ne? Neyse. Ben yukarı çıkayım. Bu kadar fazla merdiven olur mu ya? Şimdi arkadaşlar birazcık savaş yapacağım. Aslında çok eğlenceli. Hepsi var. Ben şimdi öl- ölmek istiyorum. Şimdi hepsini teker teker deneyeceğim. Öleceğim bir. Şurası ne burada? Öldürün beni. Bak işte öldüm. Çok iyi oldu. Ben şu yağmurun ne işe yaradığını merak ediyorum. Uy. Çok kötüymüş ama biraz. Öldürün beni lan. Hadi. Öldürdü. Oha ne? Ha, rengarenk. Şuna. Ay. Ben şimdi ölmeden gitmek istiyorum. Aşağıya. Of aşağıya. Ne? Hayır. Yanlış yaptım. Ben onu almadım ki zaten. Şimdi tekrar mı çıkacağım? Kanka öldürün beni. Ben yine mi çıkacağım? Of. Ya. Ben de yukarı çıkmak istiyorum. Ben yukarı çıkmak istiyorum. Öf. Yine mi çıkacağım? Allah'ım ya. İstemiyorum.
Öf. Aslında böyle daha hızlı da. Ben niye çıkmak zorunda değilim ben ya? Daha çok var. Keşke o şeyi alsaydım. Şimdi boşuna çıktım yani, boşuna. Boşu boşuna. Neyse arkadaşlar, ben tekrar sona gelip size şey yapacağım. Arkadaşlar devam etmem artık. Arkadaşlar burada bu kırmızı şey hızlandırıyormuş. Bak normal gitmeye yavaş gidiyorum. Bunu daha hızlı gidiyorum. Güzelmiş aslında. Beni öldürün Allah için. Öldürün beni ne olursunuz bak. Size yalvarırım. Evet. Çok şükür. Öldürmeyin beni ya. Ne? Ne oluyor ya? Ne? Ben bunu istiyorum, öldür beni. Ya öldür beni, bu ne? Öldür beni. Öldür beni lütfen ya. Kanka ben bunu almak istiyorum. Ya nasıl ya? İstemiyorum ben, beni öldür. Ya istemiyorum ben ya. Öldür beni. Ya. Uh, bu ne? Bu ne oğlum?
Of, bu ne? Çok çirkin oldum. Bu ne? Öldürün beni. Aa, bu ne? Öldür beni. Lütfen insana. Hadi. Öldür beni, öldür. Ya öldür beni. Ya, ne biçim bir oyun bu? Ya ben niye çıkmak istiyorum? İstemiyorum ben. Arkadaşlar ben hiçbir şey istemiyorum. Ya çok kötü bir oyun bu. Neyse arkadaşlar şöyle yapacağım. Şimdi oyundan çıkacağım ben ben. Sonra düzeldikten sonra tekrar şey yapmayı düşünmüyorum. Diğer tarafa bakacağız ben. Yani diğer tarafa. Yani yer var ya, şuraya bakacağız. Belki vardır. Bakalım, kolay yapalım bir kolay. Ne yap, bu ne? Aa. Neyse öldüm. Arkadaşlar şimdi ben şimdi size görüşürüz diyorum. Bir dahaki videomda buraya geçimini size söyle göstereceğim. Bir uzun boya, birincisi bu, ikincisi bu olacak, üçüncüsü de bu, dördüncüsü, beşincisi de bu olacak. Ay. Hepsini teker teker videolarını çekeceğim arkadaşlar. Şurası kaç tane? Altı tane video çekeceğim arkadaşlar ben size. Görüşürüz.